Peki devam edelim. Şimdi yürüyüş dönüşü bir kabus yaşadı. Kim? kırk beş yaşındaki Aygül Aksoy Yıldırım. Bakın gerçekten aslında bu sapıklar artık her yerde ve gereken tepkiyi de birçok kadın veriyor. Hep söylüyorum, kadınlarımız biz erkeklerden çok daha cesur. Ancak bu hanımefendi son derece korktu ve ona bu kabusu yaşatan da on yedi yaşında bir sapıktı.
Öldürdüler beni! Ruhumu öldürdü! Ruhumu katletti! Öldüm ben! Sekiz yaşında oğlum var! Allah'tan bul beni!
Yaşadığı tacizi anlatırken gözyaşına boğuldu.
Hayatımı bitirdi. Bütün hayatımı bitirdi. Hiçbir şey yapamıyorum artık.
kırk beş yaşındaki Aygül Aksoy Yıldırım Datça'da yaşıyor. Annesiyle birlikte her akşam olduğu gibi yürüyüşe çıktı. Annesini evine bıraktıktan sonra yeşil montlu, kapüşonlu bir gencin tacizine uğradı.
Genç benim boylarımda görmedim. Arkadan saldırdı bana. Boynumu tuttu, ağzımı kapattı. Böyle yerde sürükledi. Sonra, sonra beni çekti. Ağzımı bastırdı. Nefes alamadım. Isırmaya çalıştım. Sonra boğuştu.
Tacizciyle mücadele ederken bağırarak yardım istedi.
Vurdum vurdum. Elini ısırdım. Bırakınca bağırmaya başladım. Sesim çıkmadı. Başta yardım edin, <laughs> yardım edin dedim. Beni attı yola fırlattı. Kalktım bağırdım yardım edin. Adam bana tecavüz edecek diye.
Ama onun yardım çığlıklarını kimse duymadı. Tacizciyle dakikalarca boğuştu.
Boynumu tuttu, ağzımı kapattı, böyle yerde sürükledi. Sonra, sonra beni çekti, ağzımı bastırdı. Nefes alamadım, ısırmaya çalıştım. Sonra boğuştu, sonra bağırdım. yüz elli beşi ben aradım. Polis anında geldi, ambulans geldi ama adam yoktu, kaçmıştı.
İncelemeler sonucunda tacizcinin kimliği tespit edildi ve on yedi yaşındaki istismarcı genç adliyeye sevk edildi. Mahkeme öncesi adliye önüne gelen kadın platformları üyeleri de saldırıya uğrayan kadını adliye önünde yalnız bırakmadı.
Beni öldürecek dedim. Beni öldürecek ama kimse tutmadı.
Tacizci saldırgan çıkarıldı, mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
on yedi yaşında bir sapık. Hiç kuşkunuz olmasın, bu on beş on altı yaşında da olabilirdi. Ne yazık ki öyle bir dönemden geçiyoruz.